Merhaba arkadaşlar, size yaş pasta için öyle bir pandispanya tarifi vereceğim ki bir daha asla dışarıdan yaş pasta satın almayacaksınız. Karıştırma kabımıza öncelikle beş tane yumurtanın sarısını ve üzerine bir çay bardağının dörtte üçü kadar şeker katıp iki katına çıkıncaya kadar, iyice beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Sonrasında çeyrek çay bardağı sıcak su katıp tekrar çırpıyoruz. iki yemek kaşığı nişastayla bir su bardağı unu katıp güzelce karıştırıyoruz. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyoruz. İyice karıştığından emin olduktan sonra kenara alıp ayrı bir karıştırma kabında beş yumurtanın beyazı, yine bir çay bardağının dörtte üçü kadar şeker ve bir fiske tuzu katıp iyice beyazlaşıp koyulaşıncaya kadar çırpıyoruz. Sonrasında yavaş yavaş bu yumurtanın akını hamurumuza katıp karıştırıyoruz. Hamurumuzun havasını fazla söndürmeden bir spatula yardımıyla alttan üste doğru çevirerek yavaş yavaş karıştırıyoruz. Hamurumuzun karıştığından emin olduktan sonra pişirme kabına bir yağlı kağıt serip hamurumuzu bunun içerisine boşaltıyoruz. yüz yetmiş beş derece önceden ısıttığımız alt üst fırında, fansız olması gerekiyor. Üzeri kızarıncaya kadar kesinlikle fırının kapağını açmıyoruz. Kızardığını gördükten sonra çıkarıp kürdan testi yapıyoruz. Pişmişse soğuması için kenara alıyoruz. Bir kasenin içerisinde çikolataları benmari usulü eritiyoruz. Bitter veya sütlü hiç fark etmez. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Kekimizin tamamen soğuduğundan emin olduktan sonra bir tepsiye ters çeviriyoruz ve üzerindeki yağlı kağıdı çıkarıyoruz. Bakın kekimiz ne kadar güzel kabardı, puf puf oldu. Keki ortadan ikiye veya üçe kesiyoruz.
Arasına bolca krema sürüyoruz. Bu kremanın tarifi ana sayfamda mevcut. Daha önce paylaşmıştım. Kremayı o tarifle yaptım. Kremayı pastanın her tarafına iyice yayıyoruz. Ve istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bir pastacı aparatıyla bu işlemi yaptım. Dediğim gibi siz istediğiniz şekli verin veya hiç şekil vermeyin. Sonra benmari usulü erittiğim çikolatayla da süslüyorum. Pastamızı servis yapmadan önce bir gece buzdolabında mutlaka dinlenmesini sağlayalım. Deneyecek olanlara afiyet olsun.